Ölen bir kişinin borçları varsa önce fidye vererek oruç borçlarını mı ödemek gerekir? Yoksa ölen kişinin hayrına nafile sadaka vermek mi gerekir? Hangisi eftaldır? Önce eğer kendisi vasiyette bulunduysa ben oruç tutamıyorum, benim malımdan fidyesini verin dediyse onu yerine getirmek icap eder. Başka borçları varsa onları da ödemek gerekir. Ondan sonra eğer vasiyeti varsa malının üçte birine kadar vasiyet edebilir. Malının üçte birinden onun adına hayır yapılabilir. Tamamı da vasiyet edebilir ama çocuklar razı olması olmaz. Onların haklarıdır. Üçte birine kadar vasiyet eder ve çocukları buna itiraz edemez. Borçları varsa önce borçları ödeniyor. Karısının mehrini ödemediyse mehir önce verilecek. Başkalarına borcu varsa borçlar verilecek. Oruç fidyesi vesaire, zekat borcu, fitre borcu varsa bunlar hep verilecek. Kendi de vasiyette bulunduysa zekat borcu, fitre borcu verilecek. Hacca birinin gönderilmesini istediyse, kendi yerine kendi gidemediyse, kendi yerine kendi malından birinin gönderilmesini vasiyet ettiyse bunlar yerine getirilir. Ondan sonra onun adına nafile olarak hayır hasenat yapılır. Önce bunlar yerine getirilir. Min ba'di vasiyetin yusa biha evdeyn. Kur'an-ı Kerim öyle buyuruyor. Vasiyetten ve borçtan sonra. Miras taksimi yani vasiyetten ve borçların ödenmesinden sonradır.